Ay sen tutma. Sen tutma. Heh. Yeter.
Hadi ödül, hangi ödül istiyorsun? Ağzını kapat.
Dur. Büyük marketi alıp. Büyük. Büyük marketi. Onu, onu alıp.
Dört, çek elini. Çık elini. Çık. Bir şey yok, bir şey yok. Bak geçti. Hı. Çok mu? Hadi ağzını kapat. Ne alacağım?
Ödev öbür tarafta mı söyleyeyim orada mı?
Söyle burada bir tane.
Bunu alayım bir tane.
Tamam. Koy arabaya. Yavaş. Hı.
Anne bindirebilir misin?
Şimdi bindiremem ben. Hadi geç o tarafa.
Bindi.
Baban genci geç. Böyle gel böyle.
Bir de takip et. Takip.
Sen takip et. Buraya gel.
Anne sen niye beni takip etmiyorsun?
Ezerim seni, hadi önden git.
Bak ben de tutayım onu ha.
Tamam hadi o tarafa git.
O zaman beni takip ediyorsun oradan. Yoksa tutayım onu.
Ne istiyorsun oğlum?
Baba onu binmek istiyor.
Oluyor? He, binmek mi istiyorsun? Tamam, ben de benden çeksin. Gel bindireyim.
Baba o taraf, o taraftan gideceğiz.
Dur ama krakerin üstüne otur lan. Heh. Evet, evet.
Oradan düz gideceğiz. Oradan düz gidiyor.
Nereye gidelim?
Düz gidik orada.
Ödüllerini al.
Ha, biz ne alacağız?
Ödül. Makarna da alak makarna.
Bak.
Hangisinden?
Makarna mı istiyorsun? Hangisinden?
Hmm, hangisinden alacağım?